İsmim Cemal Yavuzer. Yaklaşık otuz yıldan beri bu mesleği sürdürmekteyim. Çekirdekten yetiştik bu konuda. E, bilinçli balıkçılık, profesyonel balıkçılığı yapıyoruz.
Peki e, böbrek taşına iyi geliyor dediğiniz şey hangi balıktan çıkıyor bu?
E,
Nereden biliyorsunuz iyi geldiğini?
ya bu balık taşının e, bilimsel araştırmasını ben otuz yıl önce keşfettim. Yaşlı amcamız vardı. Ondan keşfettim. Profesörler gelip alırdı bunu. İlaç yapardılar. Ben Rize Milletvekilimiz Hasan Karal'da da ben bundan yaptım. Yani e, fayda sağladığına inanıyorum.
Fayda sağladı mı?
Ki verdiğim kişilerden e, geri dönüşüm aldığım zaman e, örnekleri var bundan. E, oradan oradan biliyorum yani herhangi bir yan, yan etkisi yok. Bilimsel araştırması internet üzerinden de araştırılabilir, bakılabilir.
Peki hangi balıklarda var bu? Nasıl bir taştır?
Her balıkta vardır hemen hemen. E, genelde orijinali e, asıl makbul olanı eşkina balığındadır. Eşkina balığında yani karagöz, dışarıda tabiri caizse eşkina diye biliniyor. Zıpkıncılar bilir bunu.
Nasıl bir taş bu? Gösterebilir misin?
Ee, örnek olarak evet, örnek olarak gösterebilirsek e, balık taşımız beş taneden bir ilaç oluyor.
Yukarı doğru.
Taşlarımız bunlar. Orijinal taştır.
Bunlar balığın neresinde oluyor?
Balığın beyninde oluyor. Beyninden çıkıyor.
Beyninden
Evet, evet. Ya bildiğiniz halis zeytinyağıyla e, soda, limon karışımı bir gün ayazda bekletiyoruz. Ondan sonra e, sunuyoruz.
Bu böbrek taşına iyi geliyor diyor.
Evet, böbrek taşını düşürüyor. Yok ediyor yani. Lazerle kırılan kırılan taş bir daha nüks, nüksedebiliyor. Ama bununla bununla e, taşlar yok olabiliyor.
Eritiyor.
Eritiyor taşları, evet.
Balığı var abi.